Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa sürede kırışıklıklarınızdan kurtulabileceğiniz, aynı zamanda renk tonunu eşitleyici, cildinizdeki sorunlu bölgelerin rengini açacak harika bir tarif vermeye geldim arkadaşlar. Yapımı da çok basit. Kullanımı zaten saniyeler içerisinde fark edeceksiniz. İlk kullanımdan itibaren gerçekten cildinizde büyük bir fark, büyük bir renk açılacak ve gerçekten kısa sürede de kırışıklıklarınızda, özellikle dudak bölgesinin, dudak kenarlarınızdaki kırışıklıklardan kısa sürede kurtulacaksınız arkadaşlar. Kullanacağımız malzemeler de eminim birçok evde bulunan malzemeler. Şöyle Hindistan cevizi yağı kullanacağız. Ben bu markayı biliyorsunuz uzun zamandır kullanıyorum ve çok memnunum. Ve bir paket kadar kabartma tozumuz var arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Bir paket kabartma tozumuzu bir kasenin içerisine alıyoruz arkadaşlar. Ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı ekliyoruz. Ve ardından güzelce bu karışımı birbirine geçecek şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle de sizlere göstereyim. Evet, şimdi ben biraz daha e, Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim içerisine. Bir pakete çok, evet bir pakete az geldi, o yüzden iki tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Güzelce karıştırarak krem kıvamı elde edeceğiz şimdi arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde karıştırma işlemine devam ediyorum ki bir krem kıvamı elde edeyim. Gördüğünüz gibi iyice bir krem kıvamı elde ettik. Şimdi bunu nasıl kullanmanız gerektiğini de sizlere hemen anlatıyorum. Gördüğünüz gibi karışımımız hazır arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kullanacaksınız? Öncelikle bunu kullanmadan önce bir alerji testi yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Peki nasıl yapacağız bu alerji testini? Hemen şöyle alıyoruz ve dirseğimizin iç bölgesine, şu bölgemize biraz sürüyoruz. Ya da bileğimize biraz sürüyoruz ve bir on beş dakika kadar bekliyoruz. Eğer ki baktık herhangi bir alerjik reaksiyon göstermediysek hemen bunu arkadaşlar yüzümüze tamamına şu şekilde aldık ve ovuştura ovuştura masaj yapar şekilde yaklaşık bir beş dakika, üç, beş, üç, üç ila beş dakika arası şu şekilde ovuştura ovuştura yüzümüze bunu sürüyoruz. Özellikle dediğim gibi dudak bölgesi ve göz kenarı kırışıklıklarımıza güzelce yediriyoruz arkadaşlar. Bunu sürdük, beş dakika geçti. Daha sonra hiç bekletmeden hemen elimizi, yüzümüzü duruluyoruz arkadaşlar. Zaten ilk kullanımdan itibaren cildinizde bir renk açılımı söz konusu olacaktır ve kırışıklıklarınızda da anında bir etki yaratacaktır. Hemen bunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Lütfen sizler bu tarz tarifleri yaparken öncelikle alerji testinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu kürümüzü de bu şekilde kapalı bir kapa, kapalı bir e, kaseye alarak buzdolabında saklayabilirsiniz bir hafta kadar. Zaten bir hafta da bitmiş olacaktır. Haftanın üç günü tekrarlayabilirsiniz bu karışımı. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim, tamamen bir krem kıvamında. Sizler bunu deneyin. İnanın bana etkisini göreceksiniz ve cildiniz gerçekten Harika olacak. Üstelik e, bu kürün gözenek sıkılaştırıcı etkisi de var arkadaşlar. Eğer ki cilt temizliği yaptıysanız ve gözenekleriniz açıksa hemen bunu yaptığınız takdirde gözeneklerinizin de yavaş yavaş küçüldüğünü fark edeceksiniz. Videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.